Nedir? GAVISCON, mide ekşimesi ve hazımsızlık belirtilerini hafifletmek için kullanılan bir antiasit ilaçtır. Etken maddeleri sodyum aljinat, sodyum bikarbonat ve kalsiyum karbonattır. GAVISCON, mide asidinin üzerinde bir bariyer oluşturarak yemek borusuna geri kaçmasını engeller. Life Sağlık Grubu kaynağına göre, GAVISCON, mide ekşimesi ve hazımsızlık belirtilerini hafifletmek için kullanılan bir antiasit ilaçtır. Etken maddeleri sodyum aljinat, sodyum bikarbonat ve kalsiyum karbonattır. GAVISCON, mide asidinin üzerinde bir bariyer oluşturarak yemek borusuna geri kaçmasını engeller. Kaynağına göre, eğer ara sıra hafif mide ekşimesi veya hazımsızlık çekiyorsanız, Gaviscon'u yalnızca ihtiyacınız olduğunda kullanın. Eğer sık sık mide ekşimesi veya hazımsızlık çekiyorsanız, belirtileriniz olsun veya olmasın, Gaviscon'u yemeklerden sonra ve yatmadan önce düzenli olarak günde dört defaya kadar alınız. Kaynağına göre, ağız yoluyla kullanılır, kullanmadan önce iyice çalkalayınız. Yetişkinler ve on iki yaş ve üzeri çocuklar için, yemeklerden sonra ve yatmadan önce günde dört defaya kadar beş ila on mililitre, bir iki adet beş mililitrelik kaşık kullanılır. on iki yaş altı çocuklarda sadece doktor tavsiyesi üzerine kullanılmalıdır. Nedir? GAVISCON, mide ekşimesi ve hazımsızlık belirtilerini hafifletmek için kullanılan bir antiasit ilaçtır. Etken maddeleri sodyum aljinat, sodyum bikarbonat ve kalsiyum karbonattır. GAVISCON, mide asidinin üzerinde bir bariyer oluşturarak yemek borusuna geri kaçmasını engeller. Life Sağlık Grubu kaynağına göre, GAVISCON, mide ekşimesi ve hazımsızlık belirtilerini hafifletmek için kullanılan bir antiasit ilaçtır. Etken maddeleri sodyum aljinat, sodyum bikarbonat ve kalsiyum karbonattır. GAVISCON, mide asidinin üzerinde bir bariyer oluşturarak yemek borusuna geri kaçmasını engeller. Kaynağına göre, eğer ara sıra hafif mide ekşimesi veya hazımsızlık çekiyorsanız, Gaviscon'u yalnızca ihtiyacınız olduğunda kullanın. Eğer sık sık mide ekşimesi veya hazımsızlık çekiyorsanız, belirtileriniz olsun veya olmasın, Gaviscon'u yemeklerden sonra ve yatmadan önce düzenli olarak günde dört defaya kadar alınız. Kaynağına göre, ağız yoluyla kullanılır, kullanmadan önce iyice çalkalayınız. Yetişkinler ve on iki yaş ve üzeri çocuklar için, yemeklerden sonra ve yatmadan önce günde dört defaya kadar beş ila on mililitre, bir iki adet beş mililitrelik kaşık kullanılır. on iki yaş altı çocuklarda sadece doktor tavsiyesi üzerine kullanılmalıdır.